Dostlar, ibofesyonel Fitness kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Ben İbrahim Kızılırmak, namı diğer İbofesör. Sorumuz şu, hiç uzatmayacağım. Günlük protein ihtiyacım ne kadar, bunu nasıl hesaplarım? Ulan YouTube'da 1000 tane video var bunun üzerine. Araştırmacılar 10.000 tane araştırma yapmış bu konu üzerine. Ama hala insanlar bu sorunun cevabını arıyor. Neden? Çünkü yapılan videolarda, yapılan araştırmalarda çok farklı rakamlar verebiliyor. İnsanlar bir tanesini okuyor, bir tanesini dinliyor. Şöyle bir cevap geliyor. İşte kilo başına 1 gram, 1,5 gram. Öbürünü dinliyor. Ne kadar fazla alırsan o kadar iyi. Öbürü geliyor diyor ki ulan bunlar saçmalık, ne kadar az alırsan o kadar iyi falan. Hocam bize net bir cevap ver ya. Şimdi ne yapacağız? Bu farklı farklı rakam veren insanları, araştırmacıları toplayacağız. Böyle bir spektrum oluşturacağız kendimize. Bu spektrumda net bir şeyler aramaya çalışacağız. Net bir sayı aramaya çalışacağız. En azından bu spektrumu olabildiğince küçültmeye çalışacağız ki küçük bir aralıkta protein ihtiyacımızı hesaplayabilelim. Şimdi şöyle başlayacağız. İlk önce birkaç tane araştırma sunacağım. Hatta araştırmaların resmini böyle ekrana veririm. Bu araştırmaların hesaplama şekli hep şu. Örnek vereyim, onun üzerinden gidelim. Senaryo çizeceğim. Ben 100 kiloyum, tamam mı? %10 yağ oranım var ve 90 kiloluk yağsız kas kütlesine sahibim. 100 kiloyu baz alıyorlar. Yağ oranımı falan hesaplamıyorlar bu araştırmalar. Sen 100 kilosun. 100 kiloysan işte 1,5 gram protein alacaksın günlük. Sallıyorum 150 gram protein aldım. Kilo başına 1,5 gram. Onun dışında bir tane daha adam geliyor benim dışında. %40 yağ oranına sahip ama bu hiçbir şeyi değiştirmiyor. 100 kiloluk adam, o da 1,5 gram alıyor, 150 gram alıyor. Ben şimdi 100 kiloyum. Haftada 6 gün antrenmana gidiyorum. Diyetim süper, aktif bir yaşam tarzım var. 150 gram protein ihtiyacım. Bu adam her gün kıçının üstüne oturuyor, hiçbir şey yapmıyor, antrenmana gittiği de yok. 100 kilo, onun ihtiyacı da 150 gram protein. Saçmalık. Dostlar, videonun ikinci dakikasındayız. Ter su içinde kaldım. Bu sıcakta video çekiyoruz. Artık siz de bu kanala abone olun, bir beğenin videoyu yani. Ayıp edersiniz yapmazsanız. Her neyse. Peki buna yanlış dedik. Doğrusu ne? Doğru yolu ne? Eric Helms bize 2014'te yaptığı bir araştırmayla geliyor. Ve şunu söylüyor. Fat free mass üzerinden protein hesaplaması yapmalısınız. Yani yağsız kas kütlesi, vücut kütlesi üzerinden protein ihtiyacı hesaplamalısınız. Çünkü yağın proteine ihtiyacı yok. Kas kütleniz artarsa protein ihtiyacınız da onunla doğru orantılı olarak artar. Azalırsa kas kütleniz, protein ihtiyacınız azalır. Peki bu hesaplamayı nasıl yapacağız? Dostlar, kilonuz 100 kilo, yağ oranınızı bulacaksınız. Sallıyorum %10 yağ oranına sahipsiniz. 100 kilonun %10'u ne yapar? 10 kilo. Vücudunuzda 10 kilo yağ var. 100'den 10'u çıkarıyorsunuz. 90 kilo sizin yağsız vücut kütleniz. Ve yağsız vücut kütleniz üzerinden protein ihtiyacınızı hesaplıyorsunuz. Ve Eric şunu söylüyor.
2.2 ile 3.1 gram arası yağsız kilo başına alacağınız protein miktarı. Peki bu spektrum içerisinde 2.2 mi alacağım, 2.5 mu alacağım, 3.1 mi alacağım? Bunu ne belirliyor? İki tane büyük kriter var. Birinci madde şu dostlar, yağ oranınız çok düşükse alacağınız protein miktarı çok olacak. Yağ oranınız çok yüksekse alacağınız protein miktarı biraz daha düşük olacak. Bunun sebebi de şu. Yağ oranınız çok azsa, azdan kastım şu, %10'dan aşağıdaysa yağ oranınız, büyük ihtimalle ihtiyacınızdan daha az kalori alıyorsunuz. Kalorik defisittesiniz. Bu durumda vücut şöyle bir şeye girişebiliyor. Gluconeogenesis, yani aldığınız protein veya yağın bir miktarını enerji olarak kullanmaya başlıyor. Yani siz normalde proteini niçin alırsınız? Kaslarımı beslesin, kaslarım büyüsün diye. Ama aldığınız kalori çok azsa, ihtiyacınızdan daha azsa aldığınız protein bir miktarını vücut diyor ki ulan kasa gönderirsem hayatta kalamam, hareket edemem. Şimdi bakkala gitmem lazım. Bu proteini kaslara gönderirsem bana enerji kalmayacak. Ondan sonra kasları yakmaya çalışacağım. Hiç olmazsa bu gelen proteini alayım, kullanayım, enerjiye çevireyim ki kasları yakmak zorunda kalmayayım. Gluconeogenesis bir nevi böyle bir şey. Aldığınız proteinin bir miktarını şekere çeviriyor, karaciğere gidiyor. Karaciğer bunu şekere çeviriyor, karbonhidrata çeviriyor. Vücuda diyor ki al bunu kullan. Vücut da gidiyor bunu kullanıyor işte. Proteinin bir miktarını yakmış oluyorsunuz enerji olarak. O yüzden yağ oranınız çok azsa biraz daha proteini fazla alın ki vücut aldığı proteinin bir miktarını enerjiye harcarken kasları geliştirmeye, kasları korumaya yetecek kadar proteini sağlayabilsin. Önemli nokta bu. Birinci maddemiz bu. Yağ oranınız çok azsa yüksek protein alacaksınız. Çok düşükse de aynı şekilde az bir miktar protein alsanız bile vücudunuzda çok fazla yağ olduğu için buradan enerjiyi karşılayabilecek vücut. Yani yağ oranımı enerji için kullanacağım. Gelen proteini de kaslara göndereceğim. Çok fazla yağ oranım olduğu için proteini rahat bir şekilde kaslara yettirebileceğim. İlk madde buydu, yağ oranı. İkincisi de aktiviteniz. Eğer çok aktif bir yaşamınız varsa, haftada 7 gün 3 saat antrenman yapıyorsanız çok fazla proteine ihtiyacınız olacak. Burada da azot dengesi, nitrojen dengesi olaya girecek. Nedir azot dengesi? Dostlar, siz bir aktivite yaptığınız zaman kaslardaki proteinleri parçalarsınız. Yani bildiğiniz kasları yırtarsınız, kasları yakarsınız. İnsanlar şunu düşünüyor, işte antrenman yaptım kaslarım büyüyecek. Hayır. Antrenmanda kasları küçültürsünüz, kasları hasara uğratırsınız. Aksine kaslar dinlendiğiniz zaman, spor yapmadığınız zaman gelişir. Ama hiç spor yapmayayım o zaman kaslarım sürekli gelişsin. <laughs> Bu saçmalık, spor yapacaksınız. Dinlenme sürecinde kaslar büyüyecek. Olay bundan ibaret. Şimdi azot dengesi şuydu. Biz ağırlık kaldırdığımız zaman vücut parçalıyordu kasları. Kasları biraz daha basit konuşmaya çalışıyorum. Kasları parçalamak falan diye bir şey yok. Proteinleri parçalıyoruz kaslardaki ve azot çıkışı oluyor. Artık terle olur, sidikle olur, bir şekilde vücuttan azot çıkışı oluyor. Ve dışarıdan aldığımız besinler ise, protein ise bize azot getiriyor.
Aldığımız azot miktarı, protein miktarı yaktığımız azot protein miktarından fazla olursa bu pozitif azot dengesi oluyor. Bizim istediğimiz şey de bu. Aldığımız protein yaktığımızdan daha fazla olacak. Alınan azot yakılandan fazla olacak ki pozitif nitrojen dengesinde, azot dengesinde olalım. Bu da bizim kas gelişimimizi arttıracak. Ki hamile kadınlarda ve bebeklerde azot, pozitif azot dengesi çok yüksek. Bebeklere bakıyorsunuz bir ay sonra bedeni iki katına çıkmış. İşte bundan kaynaklı. Yüksek azot dengesinden, pozitif azot dengesinden kaynaklı. Yani aktif bir yaşamınız varsa, çok sert antrenman yapıyorsanız alacağınız protein miktarı da yükselecek. Şimdi şöyle düşünün. 3 tane ben düşünün, 100'er kilo. Öncelikle biraz daha hareketsiz bir yaşam tarzını alalım. Adamımız bir gün, iki gün spora gidiyor. Çok fazla aktif bir yaşam tarzı yok. Sürekli masa başında, bilgisayarda. Bu adam biraz daha alt sınıra gidecek. Yani alt sınırımız neydi? 2.2 idi. Yağsız kilogram başına 2.2 gram protein alırsa bu adam için yeterli olacaktır. Biraz daha orta seviyeye gelelim. Adamımız 3 gün, 4 gün antrenmana gitsin. Çok fazla olmasa da biraz hareketli bir yaşamı olsun. Bu adam da orta range'e 2,5 grama, 2.6 grama yağsız kilogram başına tüketebilir. Ondan sonra biraz daha ileri seviyeye gidelim. Adamımız 5 gün, 6 gün, 7 gün antrenmana gidiyor. Aktif bir yaşam tarzı var. Yağ oranı çok fazla değil. Bu adam da biraz daha üst sınıra gelecek. Yani 3.1, 3 gram civarı protein yağsız kilo başına bu adam için yeterli olacaktır. Sanırım daha fazla derine inmenin bir manası yok. Net, kısa bir cevap vermek istedim. Çok da uzatmak istemiyorum zaten. Araştırmalar aşağıda olacak. Gidip kendiniz de okuyabilirsiniz. Bu videodan bu kadardı dostlar. Aklınızda herhangi bir soru varsa bu konuyla ilgili yorumlara yazın. Hepsine teker teker cevap vereceğim. Buna benzer daha fazla video görmek istiyorsanız İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, sıralamayı yanlış yaptım. <laughs> İbofesör'ü YouTube'dan takip etmeyi, abone olmayı mıydı lan?
İbofesyonel Fitness kanalı.
İbofesyonel Fitness kanalına abone olmayı, İbofesör'ü Instagram'dan takip etmeyi, beni desteklemeyi unutmayın. Ve şunu da unutmayın. Ben sizler için buradayım <laughs> ve sizler seçilmiş kişilersiniz.